Ana oğul bekliyorlar. Gel, gel kuzum. Gel bebeğim, gel. Gel, gel bebeğim. Bebeğini de al gel, gel. Gel, gel hadi. Hadi gel. Hadi, hadi bakayım. Hanginiz ana hanginiz bebek karıştırıyorum artık.
Chun vafodan
Dur. Al bebeğim.
Sen ham borib
Hı, aferin böyle göz açık ol. Aferin böyle gözü açık ol. Kimseye verme. Al. Hı. Al hadi. Hı.
6, 8.
Al. Sana da var al.
Niye görmedi olan?
Hı?
De şuraya girdi neyse. Kedi de basarı görmedi herhalde.
Aferin kuzuma benim.